Köyü hatırası. Köyümüzü bugün yeşillendirdik.
Abi bu
Bugün 18 Mart Çanakkale şehitlerinin
Oo, hem Çanakkale şehitleri hem plaka.
tabii öyle denk getirdim, hem plakamız. Bunlara çok özen göstererek yaptık bu işi biz. İnşallah ağaçlarımız tutar da gelecek nesillere öylece kalır. Bir fotoğraf çek şöyle.
Azıcık yaklaşın da.
Fotoğrafımızı çek. Şeyi içeride de kapatacak mı?
Alalım nereye?
Hani açacaktı. Önce açacak sonra kapatacak.
Oranın bedenleri ne çıkar ya?
Benim bilmem çıkmaz ya. Gene bak, benim sahibi olmaya mezarlar. Ha yürüme bak. Sofrayı kendine koysa ben ne değil mi? Solunda
Bu erimez değil mi bu?
ayırıyorlar. Yok ya.
Kepçe.
O da 2 asır sonra gel yine bulursun. Bir asır önemli değil, 2 asır.
Recep abi su çıkıyor mu bari? Motor yetiyor. Sen neredesin delikanlı? Niye yanımıza gelmiyorsun ya?
Ben buralardayım. Mezarlığa gittim. Mezarlıkta kimse yok.
E biz aşağıdayız, seni bek.
Aşağıda olduğumuzu bilmiyordum ki ben.
Ha, öğleden sonra hemen benim yanımdan ayrılma bak, daha işimiz çok.
Ayrılmaz dayı ya.
Baban da yok. Nerede? Enişte nerede?
O bir arkadaşın sabahtan geldi götürdü ondan bir işi varmış.
Akşam abini aradım.
Dün mezarlıkta çalıştık dayı biz.
Geç. Recep abi kolay gelsin be.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam.
Çekmez miyiz? Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin.
Hadi geldiler lan.
Abi ekmek de geldi. Yarım saat dedin, yarım saat.
Geldiler, hepsi geldiler.
Tamam işte hepsimiz geldik dedik.
Hoş geldin dayı.
Sağ ol.
Ne yaptın?
İyi sağ ol.
Çekiyorum dayı, çekiyorum, hadi bakalım. Eserinizle övünün sonra ha. İnşallah bir de tutar. Korumak önemli bunları, korumak. Dikimden önce değil mi Hasan abi? Korumak önemli diyorum yani. Tutması için. Yani abi sulamak o korumanın bir parçası. Hoca çek çek. Beni sen çekeyim dayı. Heh. Hadi bakalım, hadi dayı rastgele.